2018 yılındaki sayıma göre İstanbul ilinin nüfusunun okunuşu 15.067.724'tür. Bu sayının yazılışı hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Bakın burada biz bunu yaparken bölüklere ayırarak oluşturduğumuz bir şablon üzerinde çözebiliyorduk. Her bölük için 3 çizgi çiziyorum. Birler, binler ve milyonlar. Her bölüğü kendi bölümüne yazıyoruz. Bakın 15 milyon dediği için milyon bölüğünün olduğu yere 15 yazacağız. Buraya şu şekilde 15 yazacağız. Öne yazmıyorsunuz. Dikkat, çünkü sen buraya 15 yazarsan buraya 0 koyunca 150'ye dönüşüyor. Onun için sadece en sağa yanaştırarak 15 yazıyorsun. Sonra 67.000. Burası 67 olacakmış. 0,67 olarak yazıyoruz. En sona da 724. 724. Bu şekilde yazdığımızda oluşan sayımız 15, 0,67 ve 724 şeklinde oluyor. Buradan da şıklara baktığımızda cevabımız D şıkkı oluyor. Aysel öğretmen öğrencilerine gösterdiği abaküsteki sayının okunuşunu 52 milyon 100 nokta nokta bin 354 olduğunu söylemiştir. Verdiği bilgiye göre öğrencilerden noktalı yere hangi sayının geleceğini bulmalarını istemiştir. Buna göre doğru cevabı hangi öğrenci vermiştir? Önce abaküsümüzdeki boncukları sayıya dönüştürelim. Bakın birincide 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5, sonra 2, sonra 1, 0, 2, 4, 6, 3, 5 ve burada da 4 tane var. Bu sayımızı yazarsak 5, 2, 1, 0, 6, 3, 5 ve 4 değil mi? Okunuşunu yaparken de bölüklerini ayırarak okuyorduk. Yani üçer üçer ayırıyorduk arkadan başlayarak. 3, burası birler, binler, milyonlar. Yani milyonlar bölü 52 olacakmış. Zaten 52 milyon demişti. Ardından binler bölüğünü 106 bin olarak okuyacakmışız. Bize 100'ü vermişti. O zaman buraya ne gelecekmiş? 106 bin gelecekmiş. 6 cevabı doğru. Cevabı 6 olarak veren Yusuf. Cevap da B şıkkı oluyor. Aşağıdaki sayılardan hangisinde 6 rakamının basamak değeri en büyüktür? Tek tek şıkları değerlendirelim. A şıkkına geldiğimizde birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağında. A sayısı 100 bin olduğuna göre 6 kere 100 bin 600 bin yapacak. B şıkkı aynı şekilde birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağında yani 60 bin olacak. C şıkkı birler, onlar, yüzler, binler basamağında yer alıyor. 6000 olacak. D şıkkı birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar basamağında olduğu için zaten direkt cevap ben buradayım diyor. Cevabımız 6 milyon olacakmış. Buradan da en büyük sayının zaten D olduğunu görebilirsiniz.
Aşağıdaki tablo bir uzaktan eğitim sitesinin haftalara göre tıklanma sayılarını göstermektedir. Buna göre tıklanma sayısının en fazla olduğu hafta hangisidir diyor. Bunu yaparken, sıralamayı yaparken sayılardan bölüklere bakarak karar verebiliyoruz en kolayı. Milyonlara bakarız, eşitse binlere bakarız, binlerde eşitse birlere bakabiliriz. Hemen değerlendirelim. Birinci hafta bakın 25 milyonmuş. İkinci haftada 25, üçüncü hafta 25, dördüncü hafta 24. Bize en fazla dediği için 24 eleniyor. Sonra binler bölüğüne geliyoruz. Binler bölüğünde birincisi 0,17 yani 17 bin. Bu 701 bin, bu da 698 bin. O zaman buradaki en büyük olan hangisi? 701 bin olduğu için ikinci hafta en fazladır diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Rakamları farklı 9 basamaklı en büyük doğal sayıda yer alan 5 rakamının basamak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle rakamları farklı 9 basamaklı en büyük sayı yazacağız. Bakın rakamları farklı dolayı aynı sayıyı tekrar kullanamayacağız. Yani aynı rakamı tekrar kullanamayacağız. Ve büyük olmasını istediği için de başa, yani milyonlar bölüğünün en başına, şu önce bir bölüklerimizi bir oluşturalım. En başına en büyük sayımız, en büyük rakamımız olan 9'u yazarak başlayacağız. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sayısını elde edeceğiz. Bakın rakamları farklı ve en büyük sayıyı elde etmiş olduk. Sayımız 987 milyon 654 bin 321 oldu. Bize 5 rakamının bulunduğu yeri soruyordu. 5 rakamı nerede bakın? Birler, onlar, yüzler, binler, 10 binlerde yani 50 binde duruyor. 50 bini arıyoruz. Cevabımız B şıkkı. Verilen doğal sayıda A ve B birer rakamı temsil etmektedir diyor. A ve B'nin basamak değerleri farkı 69.970 olduğuna göre A'nın B'den farkı kaçtır? Bakın şuraya baktığınızda aslında size cevabı veriyor. Bakın 69.970 olduğuna göre öncelikle bu 70'i elde etmek için bir yüzlükten kaç çıkarmanız gerekir? Bakın birler, onlar, yani burası bir onluk sayı. Burayı 70 elde etmek için kaç çıkarmış olmamız gerekiyor? 30 çıkarmış olmamız gerekiyor. Bu da buradaki B sayımızın 3 olduğunu bize göstermiş oluyor. Burada da bir bütünden çıkardığımızda 69.000 elde ettiğimizi görüyoruz. Bu da bunun önceden 70.000 olduğunu gösteriyor. Buradan da cevabı bulabiliyorsunuz. Yani A sayımız 7, B sayımız 3 oluyor. Hatta isterseniz bakalım. A sayımız 10 binler basamağında olduğu için 70.000 basamak değerine sahip. B sayımız onlar basamağında olduğu için biz 30 olarak değerlendirdik. Aradaki farkı bulup yaptığımız işlemi bir de test edelim. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan çıkmaz ta en başa gidip bir tane alıyoruz. Burada 6 kaldı. Burada 10 oldu. Bu da yana verdi 9 kaldı. Yana verdi 9 kaldı. Burada artık 10 var. 10'dan 3 çıkardık 7. 9 aşağı indi. 9 aşağı indi. 6 aşağı indi. Bakın 69.970'e ulaşmış olduk. Bize artık sağlamamızı da yaptığımıza göre A sayımız 7. B sayımız 3. Bize sorduğu A eksi B ne olacak o zaman? 7'den 3 çıkarın 4 olacak. Cevabımız A şıkkı.
Aşağıdaki sayılardan hangisinin binler bölüğünü oluşturan rakamların toplamı en fazladır? Hemen tek tek değerlendirelim. Bize binler bölüğü diyor. Binler bölüğü ikinci bölüğümüzdü. Birler, binler. A şıkkındaki rakamların toplamı 8 artı 4 artı 1'dir. 8, 4 daha 12, 1 ekle 13. Aynı şekilde B şıkkı birler, binler. 9 artı 0 artı 3 yapacağız. 9 artı 3, 12. C şıkkı birler, binler. 3 artı 4 artı 4 yapacağız. 3, 4 daha 7. 7'ye 4 ekle 11. D şıkkı birler, binler. 1 artı 8 artı 2 yapacağız. Toplarsak 1, 8 daha 9, 9'a 2 ekle 11 olacak. Bize en fazla olanı soruyordu. Bakın 13 en fazla. Yani cevabımız A şıkkı oluyor. Yukarıdaki abaküste modellenen sayının rakamlarının tamamı kullanarak aşağıdaki okunuşu verilen sayılardan hangisi yazılamaz diyor. Önce abaküsümüzdeki rakamları bulalım. Bakın burada 3 tane var. Burada hiç olmadığı için 0, burada 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 1, 2, 3, 4. Burada 5, burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 varmış. Tamam, bunu yana alalım şöylece iyice görelim. 304 tamam. Sonra 126, 1357'ymiş sayımız. Tamam, sayımız bu. Şimdi şıkları tek tek değerlendirelim. A şıkkıyla başlıyorum. Bölük bölük gideceğiz. 406 milyon. Yani milyonlar bölümünde 406 varmış. Tamam. 321 bin. Binler bölümünde 321. Birler bölümünde 735. 735. B şıkkını yazalım. 103 milyon. Burada 103 olacakmış. 276 bin. 276 bin 453. 453. C şıkkı 675 milyon. 675 milyon. 33.004. 33.004. 33.004 diyor. Evet, 33.000. 33.000'i böyle yazmayacağız tabii, değil mi? Ne yapacağız? 33.000. 033 olarak yazacağız. Sonra 421 yazacağız. 421. Bölük bölük gideceğiz. Bakın bölük bölük ayırırsanız hata yapmazsınız. Bir sonraki milyonlar burada ayrılıyor. Binler burada ayrılıyor. 750 milyon. 750 milyon. 303 bin. 303 bin. 614. 614. Tamam, şimdi bunu yazdıktan sonra tek tek deneyeceğiz. Hepsinin yer aldığını bulacağız. Bakın eksik olan varsa onu eleyeceğiz ve cevabımız olacak. Bakın 3 rakamımız varmış. Bunda 3 var. Bunda da var. Bunda da var. Bunda da var. İstersen şık şık gidersin. İstersen böyle toplu da yapabilirsin. 0 varmış. Buradan 0 gitti. 0 var. 0 var. 0 var dedim. Sonra burada 4 var. Tamam, bunda var. Sonra şunda da var. Bu C şıkkında da var. D şıkkında da var. Bir rakamı burada var. Burada var. Bu C şıkkında en sonda. D şıkkında da sondan ikinci. 2 rakamı burada ortada binler bölüğünde.
B şıkkında yine ortada, C şıkkında en sonda, D şıkkında bakın 2 rakamı D şıkkında kullanılmamış. Buradan direkt cevabı D şıkkı olarak bulabiliyoruz. Diğerlerine bakarsak isterseniz devam edelim. Bakın 6 rakamı A şıkkında var, B şıkkında var, C şıkkında var, D şıkkında da var ama zaten 2'yi elemiştik D'yi. C 3'e geldik. 3 rakamı bakın A şıkkında ikinci bir 3 var. B şıkkında da ikinci bir 3 var. Burada da var. C şıkkında, D şıkkında da var. 5'e geldik. 5 A şıkkında en sonda. Burada da var. Bunda da var. D şıkkında da var. 7 rakamı. 7 rakamı nerede? Bakın A'da var. B'de var. C'de milyon bölümünde. D'de de var. Bakın fark ettiyseniz zaten D şıkkında bu 0 fazlalıkmış. 2 tane 0 kullanmış. Oysa sayımızda bir tane vardı. Cevabı D şıkkı dedik sevgili gençler. Cevabı doğru bulduysanız. Yukarıda çözümlenmiş hali verilen sayının binler bölümündeki rakamların toplamı kaçtır? Bölüğü yazmadan önce ben şablonumu oluşturmak istiyorum. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü olarak yazıyorum. Bölük bölük gideceğiz. Birinci sayımıza baktığımızda bakın 3, 6, birler, binler, milyonlar. Yani 700 milyon olduğu için 100 milyonlar basamağında yani şurası 7. Bir sonraki sayı birler, binler, milyonlar basamağının ilk sayısı yani 1 milyonlar basamağı. Burası da şuradaki basamak oluyor. Yani ortada ne varmış? Bir basamak verilmediği için burayı 0 olarak alıyoruz. Binler bölümüne geldiğimizde binler, birler ve binler bölüğü var. 40 bin sayısı var. Yani 10 binler basamağı burası. 10 binler basamağını temsil ettiği için burada da şablonumuzda burası 10 binler olduğu için buraya 4 yazıyoruz. Yanında da 3000 var. Bu zaten binler bölü bir basamağı olduğu için direkt buraya yazıyoruz. Ne eksik? Bakın burada da bu 100 binler basamağı eksik olduğu için buraya da 0 yazdık. Sonuca geldiğimizde 50 ve 1 var. Burası onlar basamağı, burada birler basamağı. Buraya 5, buraya 1 yazıyoruz. Ne olacak? Burada eksik kalan yere de 0 yazmış olduk. Son durumda sayımızı yazarsak 706 milyon 043 bin 51 diyebiliriz. Bize neyi soruyordu? Binler bölümündeki rakamların toplamı. Binler bölümü 0,43 yani 4 artı 3 yapacağız. 4 ile 3 toplarsak cevap 7 olur. Cevabımız A şıkkı. Akşam haberlerini izleyen Tuna, Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nca yapılan açıklamada geçen yıl 1 milyon 255 bin 609 fidan dikildiğini öğrenmiştir. Ertesi gün okula gittiğinde bu bilgiyi arkadaşlarıyla paylaşırken sayının binler basamağı ile yüz binler basamağını yer değiştirerek söylemiştir. Buna göre Tuna'nın arkadaşlarına söylediği sayı aşağıdakilerden hangisidir? İlk olarak orijinal sayıyı bulalım, sonra yer değiştirerek söylediği sayıyı buluruz. Her bölüğü kendi grubunda yazacağız. Başlayalım sayımıza. Bakın 1 milyonmuş. Milyonlar bölüğünde sadece 1 varmış.
Binler bölümünde şöyle binlere kadar geliyorum. 255 varmış. 255 bin diyor. 255 diyoruz. Birler bölümünde ise 609 varmış. 609 araya 0 konarak yazılır. Sayı bu şekildeymiş. O ne yapmış? Bakın ne diyor? Binler ile yüz binleri. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Bakın binler ile yüz binleri yer değiştiriyoruz. O zaman 2 ile 5'i yer değiştirerek tekrar yazalım. 5'i öne alacağım. 2'yi arkaya alacağım. 5, 2, 6, 0, 9. Ne oldu? Bakın 1 milyon 552.609 oldu. Şıklara bakıyorum. Cevap D şıkkı diyoruz. Aşağıdaki basamak tablosunda 9 basamak bir doğal sayının bazı rakamları ve rakamların basamak değerleri verilmiştir. Buna göre bu doğal sayının okuyuşu aşağıdakilerden hangisi olamaz? O zaman olamayacak olanı değerlendirmek için tek tek analiz edelim. Milyonlar bölüğüyle başlayalım. Bakın milyonlar bölüğünde en başta yani 100 milyon basamağına 1 varmış. Milyonlar basamağında ise basamak değerini 4 milyon olarak vermiş. O zaman bunun rakam değeri, sayı değeri 4'tür. Şimdi bu sayıyı okuduğumuzda ortadaki 10 milyonu bilmiyoruz. Buraya bütün sayılar gelebilir. Mesela 0 gelirse 104 milyon diye okuruz. 1 gelirse 114 milyon, 124, 134 milyon nokta nokta gider. Şimdi tek tek milyonlar bölüğünün olduğu kısmı değerlendirelim şıklarda. A şıkkında 114 milyon olabilir mi? Evet, 1 gelirse olur. B şıkkı 104 milyon, 0 gelirse 104 olur. Olur. C şıkkı 104 milyon, o da zaten aynısı. D şıkkı 140 milyon. Bakın 140 milyon olamaz. Neden? Çünkü sonunun 4 olması gerekiyor. 140 milyonda ise şurada sadece 140 vardır. Buradan bile D şıkkının yanlış olduğunu bulabiliyoruz. İsterseniz bir bölük daha ilerleyelim. Bakın 100 binler bölüğünü bilmiyoruz. 10 bin bölüğünü 3 olarak, binler basamağında 8 bin olarak verdiğim burayı da 8 olarak buluruz. Yani buraya baştan başlayarak 0.38, 1.38 diye şeklinde gidebilir. Şıkları değerlendirelim. A şıkkındaki binler bölüğüne bakıyorum. 38 bin. 38 bin olabilir mi? Evet, 0 gelirse olur. 538 olur. 38 olur. 38 olur. Bakın burada 38'den dolayı hepsi oluyor. Son bölümümüze geldiğimizde 200'müş. Yüzler basamağı, o zaman buraya 2 gelecek. 2, 0, 4, 204 olur. 2'ye 1 gelirse 214 olur. O şekilde gidecek. 214 olur. 1000, 1000, 1000 almayacağız. Tabii şuradan başlayacağız. 204 o da olur. 224 o da olur. 2 gelirse 224 olur. En son 254, 5 gelirse 254 olur. Ama milyon bölü zaten bize cevap vermişti. Cevabımız D şıkkı.